Selam gençler, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız tabi. Bir oyun açılamadı. Ha. Açıldı şimdi, kayıt yapıyorum diye bir hata verdi. Bugün sizlerle Clash Royale'in ilk videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki benim bayağı videom var. Hani bari bir Clash Royale çekeyim dedim. Arkadaşlar böyle güzellik olsun istedim. Şurada kutum varmış. Açayım hemen. Güzel. Benim destem bu şekilde arkadaşlar. Ya avcıyı bunu, bunu oynatmak çok makul bir şey değil ama ben böyle abi elmaslarımı hemen bitirmeye karar verdim. Buradan ücretsiz şey vardı, bir de bu vardı ücretsiz. Şimdi arkadaşlar bir parti modu oynamak istiyorum diyeceğim de hiç. Nerede? Arkadaşlar o zaman hızlı bir savaş yapalım. Hatırlıyorsunuz ben Clash Royale Clans videoları da çekmiştim zaman. Clash of Clans oynamıştım zamanında. Daha maça giremedik. Aynı Brawl Stars'taki gibi aynı hata. Ha, benimki full olmuş. O zaman ben de böyle bir şey yapacağım lan sana karşı. Hadi kardeş. Ey mi yaman bey mi yaman. Goblin kulemizi kuralım da altı olsun, öyle kuralım. Mızraklı goblin. Ben genellikle Goblin kulesinden sonra hep mızraklı goblinleri atıyorum. Adamda e, goblin büyüsü gibi bir şey var. Adam benden birazcık daha üstün bence. Şuradan biz de alalım. Çünkü adam da aynı noktadan dalıyor kendine göre. Şuraya iskeletleri bırakalım. Dalacaklardır. Aa, dalmayı gerek duymadılar. Hem güzel. Pekka zaten işi bitiriyor. Pekka'nız varsa rahatsız ve iskeletleri atmak yerine Pekka'ya tercih etti. Ben klasik taktiğim olan domuz binicisi taktiğiyle, yani ben ana kuleyi domuz binicisiyle bitirmişimdir. Şuraya atalım ki Pekka bize ulaşamadan önce hasar alsın. Ve mızrakla goblinler rahat işini bitirsin. Dev attı abi. Deva karşı en güzel bir avcı saldırısı büyük güzel destek olur. Avcıya karşılık yani iskelet ordusu birazcık, keşke Valkür'ümü alsaydım ya. Şöyle bir şey yapacağım. Dolsun atacağım direkt iskeletleri. Doldu, onları da attım. Ana kuleyi bitirmemize bence çok gerek yok da. Niye iki o kahraman iki iskeletin büyük mücadelesi. Hala güzel. Helal olsun lan size. Okçuları atalım. Bir de şuraya Goblin Kulesi. Bir de şuraya mızraklı Goblin. Ben burada abi çok hızlı kart atıyorum. Lan niye bir şey yapmadınız? O zaman domuz binicisi size destek versin.
Allah domuz binicimi bitirme o abi. Ve kardeş yavaş yavaş. Abi adamda şey var ama bende yok ya. Ama yalnız iyi savaşçılar lan iskeletlerim. Ya şuraya atalım da bitsin. Ay çok boş attım ya. Adama karşı biz zaten tazikliyiz. Abi bizi yenemezsin. Çünkü o devin hiçbir manası kalmadı. Ve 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 bitti arkadaşlar. üçte üç yaptık. Bence güzel zaferdi. sekiz kupa. İyi oyundu diyelim. Tıklayalım. Ben demin ne verdi? Ha, yıldız vermek ister misiniz? Ha, seçenekler. Ben buradan abi ikisi de bende açık. Ben buradan benim için en uygun abi şu olur. Bu çok işe yarar bir şey. Hı. Aa, buradan ödülümüz varmış. Tamam, kademe atlandı dedi. Ne gümüş sandık. Şuradan alalım o zaman. Sandık açılımıyla karşınızdayız. Yoğun elmas. Lütfen cadı çıksın. Avcı yerine cadı koyacağım. Pekka'ya verdin. Keşke daha fazla verseydin. Ödülümüzü alalım. Yakında da arkadaşlar bu destansı sandığımızı açıyor. Ne bile ben oyuna para yatırsam. Yani yok bile yani o kadar. İçerik üreticisi desteklemiyorum. Abi cadıyı çok istiyorum. Şu kartımızda hadi e, size bir tane ordu kurup göstereceğim. Çoğunuz biliyordur da kullanmıyordur. Kullan diyeyim. Yani başka bir destek kurup. O kadar azlık basmamız. Ya bunun olayı şöyle bir şey. Ha, adamın direkt etrafına kuruyorsunuz. Öldürmesi daha kolay olur. Ve Pekka birazcık onlara zayıf kalıyor yani. Yani pek oyalama kartı abi bu. Yani saldırı desteniz varsa oyalamak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani dört seviye oldu yani beş seviye dev yani. yedi seviye yani. Arkadaşlar kardeşimle de video gelmesini isterseniz lütfen bildirin. Klanımız da bu şekilde. Hani elli kişi olmazsa tabii ki gelin diyecektim. Klan kurmamı isterseniz e, rica edin direkt kurun. Ben bağış yapıyorum genellikle. Bağış yapalım. Yani Ya ben ne istiyorum biliyor musun klandan? Vallahi klan sizden rica ediyorum. İstiyorum abi ya. Lütfen abi verin. Verirler bence. O zaman şöyle on atalım. Veren arkadaşlar için on emojisini. Veren herkese on puan veriyorum. Evet. Klanda olup şuradan bir kere daha savaşalım. Ve sonra da videoyu bitireyim. Ne bileyim yani. Ne yapacağım? Umarım kazanırız. Bol şans dedik. Güzel. Ben böyle full dolduruyorum. Sonra böyle hızlıca atağa çıkıyorum abi genellikle. Yani genellikle buradaki herkes domuz binicini kullanıyordur. Ciddi olacağım yani. Siz de bu arenaya geldiğinizde kesinlikle domuz binicini kullanmışsınızdır yani. Yani bu arenanın asıl olayı domuz binicisi. Çünkü bayağı güçlü fakat Pekka'yı yenebilecek. Baba Pekka'yı yenebilecek daha oyunda kart çıkmadı abi. Vallahi mini Pekka çok güçlü abi bu arenalarda. Basabileceği. Abi dükkana geldiği gibi alın. Basamıyor olsanız bile alın çünkü ileride basmanız gerekir ve gördüğünüz gibi bir şövalye. Abi adam ilk desteğiyle oynuyor. Hiç destesiyle uğraşmamış. Bence domuz binicisi. Ee, mızraklı goblinlerimin minik şatosuna kuracağım abi. Adamda da varmış. Genellikle millet kullanıyor bunu. Kullanılan bir kart. Ben işte bunu engellemek amacına <laughs> yapmıştım. Keşke Valkür'ümü alsaydım diyorum ya. Hep de Valkürlük adamları koymuş ya. İnat mısın kardeşim? Şimdi abi avcı ile dalış yapacağım. Benim klasik kartım avcı abi. Ya benim ya benim avcı hoşuma gidiyor. Aslında bir tane avcı destem vardı benim. Kaybettim o desteği nasıl. Nasıl yaptım onu. Zaten mızraklı goblinler arkasından <laughs> yine goblin attım mızraklı. Ben normal goblini kullanmıyorum. Fakat goblin sürüsü şeyi var yani. beş tane kart bırak. Arkasından Pekka bıraktım. Yani bunlar hasar verecek. Kırdılar. Pekka da rahat gitsin. Evet, adam zayıf abi. İşte Pekka, Baba Pekka, Mini Pekka. Arkadaşlar Baba Pekka da çok güçlü. Mini Pekka. Biz de kuralım. İskelet ordumuzu atalım. İskeletler bence benim için en sevdiğim kart. Avcımızı atalım. Ben genellikle bunları yok etmek için avcıyı kullanıyorum. Avcı güçlü bir kart yani. Yine mızraklı goblinleri salalım. Okçumuzu salalım. Şeyimizi salalım, Pekka'mızı. Ben genellikle okçuyla Pekka'yı aynı anda çok salıyorum. Abi ben çok goblin salıyorum ya nedense. Yine kulemizi kuralım.
Yine domuz binicisi atalım hadi. Avcıya atalım. Hızlı hızlı saldıracağım abi. Hiç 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 hiç. Okçumuzu atalım. Yine mızraklı goblinler atalım. Yani bu kadar çok goblin geliyor ya bana. Hayır. Hayır. Evet. Hep son saniyede kazanıyorum arkadaşlar. Yine videodayız galiba diye galay rakipler geldi. İyi oyundu diyelim ve çıkışımızı yapalım. Arkadaşlar genellikle videolar bu şekilde geçer zaten. Ve iki yüz seksen yedi kupa olmuşuz. Bence ben arkadaşlar bir dahaki üçüncü videoda en az Barbar Arenas'a geçeceğimi ve Cadıyı üçüncü videoda kullanacağıma söz veriyorum. Arkadaşlar ben e, şey yerine cadıyı şeyin kimin yerine ha, okçu yerine kullanacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Başka bir destede kullanmamı istediğiniz kartlar varsa yazın. Kullanırız, maç alırız. En fazla <laughs> yiyebileceğimiz eksi sayısı da beş zaten. Zaten e, Brawl, e, e, Royal Pass biraz yakında bitecek ve yine sandıklarımıza baş başa kalacak. Royal Pass'i bitirirseniz zaten size bunu veriyor. Alırsanız da bunu veriyor. otuz beş lira yani. Çok bir şey değil yani. Brawl Stars'ta da otuz beş lira çok bir şey değildi. seksen taş. Etkinleştir dediğinizde diyor ki böyle böyle böyle. Oyun kademeye geldiğinizde üzerine ejderha modifini veriyor. Ben, ben abi bunu, bunu iki ay önce yayınladılar. Hala var. Ve arkadaşlar üçüncü arenaya geçtiğimiz videoda abi kesinlikle ben barbarlarla şunu çok istiyorum. Barbar yuvası kesinlikle desteme girmeyecek. Merak etmeyin ama dostluk maçında bir kere kullanırız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.